Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü bünyesindeki yeni atamadan bahsetmiş olacağız. Başvurular 10 ile 19 Ocak tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden yapılmış olacağını belirtmek istiyorum. Detayların hepsini de yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla bu sayfaya erişim sağlayacaksınız arkadaşlar. Uygunsanız muhakkak değerlendirin. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayınız arkadaşlar. Evet, başvuru detaylarına baktığımız takdirde hangi dalda atama olacak? Tarla bitkileri ziraat mühendisliği kısmından, tarımsal mekanizasyon, tarım makineleri veya tarımsal yapılar, sulama, zootekni, bahçe bitkileri, ziraat mühendisliği dallarından mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Peki koşulları nelerdir? 2024 KPSS P3 puan türünden en az 70 puan almış olmanız gerekiyor arkadaşlarım. Ve yaş şartı yoktur. 18 yaşını tamamlayanlar başvurusunu yapabilir. Kamu hakkından mahrum bulunmamanız gerektiğini ve Türk Ceza Kanunu'na uygun olmanız gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Sınavın başvurusu demiş olduğumuz gibi kariyer kapısı üzerinden online şekilde yapılmış olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Peki nereye atamalar yapılacak? Burada yazıyor zaten. Türkiye geneli kontenjanında en aşağı kısımda kariyer kapısına geldiğiniz takdirde en aşağı kısımda bu yazmış olacaktır. Tarla bitkilerinde bakın şu kısımlarda şu illere atamalar yapılmış oluyor. Veya işte bahçe bitkilerine hemen geldiğiniz takdirde şuradan bakıyorsunuz. İki farklı yere atamalar açılmış durumda arkadaşlar. Veya tarımsal mekanizasyona şu illere atama yapılmış olacaktır. Veya diğerlerinde de aynı şey geçerli. Yani zooteknide mesela şu illere atamalar yapılmış oluyor. Bilginiz olsun sevgili dostlarım. Peki sınavı nasıl değerlendirecekler? Yazılı sınavla, sonra sözlü sınavla, sonra KPSS puanınızı da içine koyarak bu üç kısmı harmanlayarak atama puanınız gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Yazılı sınav, sözlü sınav ve akabininde yine bu puanınızla beraber atamaya tabi olmuş olacağınızı belirtmek istiyorum sevgili dostlarım. Adaylar sadece bir pozisyon için başvurabilecektir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Birden fazla pozisyona başvurunuzu yapamazsınız. Zaten burada resmi olarak belirtmiş durumda, bilginiz olsun arkadaşlarım. 10 katı aday da sınava çağrılmış olacaktır. Bu 10 katı aday içerisine girdiğiniz takdirde sizlerden sınav ücreti talep edeceklerdir. Şu an değil, sınava girmeye hak kazanırsanız ücreti yatırıyorsunuz. Sınava girmeye hak kazandığın ücretini yatırmazsan zaten sınava giremeyeceksin. Yazılı sınav tarihiyle ilgili kısımda 23 Şubat 2025 tarihinde Ankara'da yapılmış olacağını da yazmış durumda, bilginiz olsun arkadaşlarım. Diğer bütün kısımları sizler rahatla buradan veya şu kısımdan okuyabileceksiniz. Linki de yorum kısmına sabitlemiş oldum. Umarım her şey gönlünüzce olur ve en kısa sürede en iyi yerlere erişim sağlarsınız diye umut ediyorum arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.